Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videoyla karşınızdayım. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben iyiyim. Teşekkür ederim. Arkadaşlar gördüm. FIFA videomu beğenmişsiniz. Yani 20 saatte 300 kişi izlemiş. Yani bir günde 300 kişi iyidir. 11 like var. Az ama olsun. Güzel. Bir sonraki FIFA videosu bu arada bu videoya 20 like gelirse 3. paket açılımı gelecek. Arkadaşlar bugün gittim yine bir tık baba para yatırdım. Oğlum ne oluyor Ümidi falan. İzliyorum arkadaşlar bu arada. Ya zaten biz bir aileyiz söylüyorum. Ümidi izliyorum yani. Herkes izliyordur yani, FIFA oynayanlar izliyordur. Kendisini de çok severim. Neredeydi bizim? Heh. Aa gitmiş. Neyse işte şurada 6000 FC points'lik şey var. Onun fotoğrafını zaten video kapağı yapacağım. Evet, gördüğünüz gibi bayağı şey yok dükkanda paket olarak. Ama yine bayağı iyi şeyler var yani. Bugün bayağı iyi paket açılımı yapacağız. Evet, direkt 3000 cevherlikten başlayalım. Bu arada arkadaşlar videoya geçmeden like atmayı, 20 like atmayı ikinci, üçüncü video için ve abone olmayı ve hype atmayı unutmayın. Hype sıralamasına sokalım bu videoyu. Beni sevenler bu videoyu hype atsın. Ve kadroma giriyorum arkadaşlar. Bakın kimi transfer ettim dün. Lev Yashin'i sattım, yerine Schmeichel aldım. Bu da çok iyi kendisi. Baksanıza arkadaşlar. Bu da çok iyi. Ve geldim burada Victor Osimhen. Diziliş değiştirdim ve mükemmel bir kadrom olduğunu düşünüyorum. Yedekte Van Dijk. Onu çıkardığımda bu arada kadrom yükselmiyor. Van Dijk sevdiğim için koyuyorum kadroma. Evet. Öyle arkadaşlar işte. Sonra başka mağazaya geliyorum tabii ki. Geliyoruz. Günlük deste. Evet. Açıyoruz direkt 3000 cevheri patlattım. Ne geliyor? Baktık. Hocam bir Mbappe videonun like atanların şansına Fas. Santrafor. Abi En-Nesyri var ya. Tövbe estağfurullah. Ya, ligin en kötü Fenerbahçeliler. Yani çok özür diliyorum sizden ama ligin en kötü santraforu bu yani. Boş kaleyi kaçıran. Dzeko'yu yani Fenerbahçe'ye saygı duyuyorum. Ben Galatasaraylıyım. Ama Fenerbahçe'ye de saygı duyarım. Şimdi ama yani En-Nesyri de kazma adam yani. Neyse.
Direkt 4000 cevher hızlısından aşağıdan böyle bir yapıştırdık bir tane. Ne geliyor? O, bu yola gittik. Brezilya. Sağ kanat bek kim abi tuttum. Ya Vercin Richarlison abi ya. Richarlison orada oynamıyor bile. Buradan hocam bir Garrincha, bir Mascherano alabilir miyim? Çok teşekkür ederim. 200 FC points açtım. Bu sefer cevher açmadım. Hadi oğlum. Verdik oğlum, 200 papel verdik. Oha, ikon geliyor. Arjantina. Uf. Mio. Uf. Abi 102. Çok güzel. Riquelme. Baba 102 çıkarıyoruz. Mükemmel. Like atanların şansına mükemmel Riquelme. Baba geliyor baba. Like atanları çok seviyorum. Ve çok da teşekkür ediyorum like attığınız için. Bu paketten 102 çıkardık lan. Çok iyi la. Adamsınız like atanlar. O zaman like attıysanız tekrar bunu açıyorum. 1000 FC points. Verdim. Verdim gitti abi. Like atmayı unutmayın. Güzel like attığınızda güzel şey çıkıyor. Lütfen like atın. Like atın. Bakın eğer daha iyi bir şey çıkmazsa like atmayın. O size kalmış ama bence like attığınızda daha iyi şeyler çıkıyor. Evet arkadaşlar, enerjinizi alayım. Enerji bunu da Ümit'ten öğrendim bu arada. Apaçık söylüyorum. Sonra yorumlara falan yazabilirsiniz de yani gerek yok. Söylüyorum çünkü. Yalan söylemek iyi olmaz. Evet. Bu paket size gelsin o zaman. Ne geliyorsa. Ya Demirovic mi? Yok. Oo, Herza Ahmet mi? Öyle. Hadzi Ahmedovic. Aynen. Adını bile hatırlayamadım. Demek ki like atmanız var ya, siz var ya hiç like atmıyorsunuz ya. Üzülüyorum ama böyle şeylere. Like atın bak. Lütfen rica ettim, like atın. O zaman like atanların şansına açtım. Bakalım ne çıkacak. Evet. Satılabilir bu arada. İngiltere MOD MDO. Wharton. Yine like atanların şansına. Aa doğru, Gray vardı değil mi? Yok, o Hollanda MDO'ydu, pardon. Yine çok da kötü değil. Yine bazı kişiler like atmadı da neyse. Yıl dönümünü açacağım arkadaşlar. Yıl dönümü kutusunu açacağım. Direkt iki tane 2000 FC points. Hadi yola gider miyiz? Hadi. Ne geldi?
Okey, tamam. O zaman şu ve şu geldi sanki. 1000 tane daha veriyorum. Ne çıktı? 2 Mascherano. 2000 tane. Hızlı hızlı açıyorum. Paket geldi mi? Geldi bence. Geldi. Ha, çöp paket gelmiş. Tamam. Okey, sıkıntı yok. Mascherano da geldi. Ve bundan sonrası artık yola gideriz. Yok. Bundan sonrası evet. Gidiyoruz yola. Ne geliyor? Evet, ne geliyor? Hangi yol? Evet, ne geliyor? Brezilya. Neymar mı? Sağ kanat. Anlat. Aa, Anderson Talisca. Okey. Yapacak bir şey yok. Olsun, bunlar satılabilir. Ve geliyor en bomba paket. 100, 103. Geliyor. Like atmayı unutmayın. Bunu hepiniz için, like atanlar, like atmayanlar, bu videoyu izleyenler için açıyorum. Sizi seviyorum. Canlarım, sizin için atıyorum. Açıyorum. Konuşamadım. Evet. Açtım. Lütfen Mbappe. Ne geliyor? İtalya. Buffon. Buffon. Süper. Arsenal kim var? Abi yüzlük mü bu ya? Ya Calafiori, sen niye buradasın? Sen sol bek değil miydin ya? Yine iyi kastık bu arada. Şimdi geliyoruz tabii ki. Videomuz kısa oldu bence. O yüzden daha uzun yapıyorum. Bir maç atacağız bu arada. Belki de atamayız da. Bilmiyorum. Direkt satıyorum. Yüksek fiyata satmak istiyorum. Zaten para çok. 300 milyon falan var zaten. Oo, burada bayağı şeyler var. Talisca gidersin hemen sen. Seni alırlar Beşiktaşlılar. Seni de alırlar Beşiktaşlılar. Seni ne? Çaykur Rizesporlar alır. Bunu direkt İspanyalılar alır. Ya <laughs> da herkes alabilir yani. Bunu Tottenham'ı sevenler adamlar alabilir yani. Ya da ihtiyacı olanlar. Bunu da artık Çinliler falan alır herhalde. Ne bileyim. Seni de bir satalım. Tamam, bayağı bir satış gerçekleştirdik. Kaç Mascherano'muz var? 5. Güzel. 5 Mascherano güzel. Geldik emirlerime. Uy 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 uy. Mükemmel oldu. Hepsi satıldı kaç? 200 milyon. Güzel. İyi para. Şimdi geliyorum. Kadroma yeni birisini koyacağım. Evet. Dün çıkarmıştık. 103 Thuram. Carlos Alberto kanka. Seni çok severim ama Thuram daha iyi. Derece yükselte geliyorum. Evet. Geliyorum. Direkt bastım. Ve yeni sağ bekimiz hayırlı olsun arkadaşlar. Direkt basacağım. Mor yapacağım. Yani 106 yapacağım. Direkt basın. Çok iyi.
İşte bu. Bir tane ekstradan kalacak. Ben sonradan zaten biriktirip şey yaparım. Onu 107 yapmaya çalışırım. İşte bu. 106 Thuram. Lilian Thuram. Dengeli ne veriyor? Pas veriyor falan filan. Güzel. Pas atarım ben sağ bekten. %20 şansla denesek mi ya? Yok ya, Mascherano'yu çöp etmeyeceğim. Ah be, olmuyoruz. Neyse. Bir antrenman aktarım gerçekleştirelim arkadaşlar. Thuram. 50 tane lazım, tamam. Aldım kardeşim hemen. Tamam kardeşim. Hadi. Tamam. Geliyorum. Carlos Alberto, seni çok ama çok seviyorum ama görüşürüz artık. Çok kadromda bayağı bir süre boyunca tuttum seni. Seni seviyordum da. Ama artık Lilian Thuram'a yerini vermek zamanı geldi. Yani güzel. Şimdi bir max yapalım. Güzel. Lilian Thuram güzel. Bunu da 107 yaptığımızda mükemmel olacak. Bu arada arkadaşlar bir tane Galatasaray hesabı kurdum. Galatasaray kadrosu. Nasıl? Buna da puan verin. Puan vermişti birisi geçen videoma. Neyse arkadaşlar. Yeni transferlerimiz falan var. Bir maç girip çıkacağım. Teke tek dünya klasmanında. Umarım yenilmeyiz. Çünkü ben çok iyi oynamıyorum. Çok da iyi oynadığımı düşünmüyorum açıkçası. Yani bu adam hesabı benden çok daha düşük. Ama ve lakin şu an şey olabilirim yani. Yenilebilirim. Çok güzel. Of abi, hesap çok iyi ya. Kendi hesabım bazen övesim geliyor da. Immobile oynatıyor. Beşiktaşlılar yoruma. Güzel. 99 gen. Ben 107 genim. Aramızda 8 gen var. Oğlum internetim mi kötü acaba? Zidane verdi pasını. Ah be, Gareth Bale gidemedim. Çok güzel. Cannavaro geçirmez hocam onun. Oradan geçirmez baba, geçirmiyor ya. Cannavaro'yu çok severim bu arada. Stoper olarak. Hoppa hocam. Yuh. Ona bir zahmet yani. Foul de çünkü. Foul demezsen döverim seni. Çocuk ya. Tamam, Vieira. Verdi pasını. Victor Osimhen. Osimhen çalım atmaya çalıştı, atamadı. Abi pas. Pas verin ya. Roberto Carlos verdi pasını. Patrick Vieira. Ne oldu? Ne oldu yine? He şöyle. Karşıya hiç verme, hiçbir şey verme. Uğraşamam şimdi.
Abi Jordi Alba neymiş ya? Şu benim sadık arkadaşımda da var. O da geçirmiyor vallahi Gareth Bale'i ya. Bir sıkıntıları var herhalde Gareth Bale'le Jordi Alba'nın. Tamam. Thuram verdi pasını. Vincent Kompany. Verdi Vieira. Vieira verdi pasını. Osimhen. Victor Osimhen verdi pasını. Cristiano. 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 Oğlum ama bir omuz atacağım sana. Çıktı. Çıktı. Vallahi çıktı. Tamam. Osimhen. Victor Osimhen affetmez oradan. Victor Osimhen yeni transfer. Victor Osimhen 45 numarasıyla. Çok güzel ya. Abi yeni transferler gol atınca ya da kaleci olarak bir şey kurtarış yapınca mutlu oluyorum ya. Öyle bir insanım ben. Verdi pasını Lilian Thuram. Gareth Bale koştu. Gareth Bale'in koşusu. Bir pazara yollama. Gareth Bale. Oradan senin gollerin var. Ah be Gareth Bale'im be. Bu sefer olmadı. Olsun. Roberto Carlos. Roberto Carlos geçirmedi ama sonradan kaydılar Roberto Carlos'u. Osimhen. Oo, Bono iyi kurtarış yaptı. Geliyor. Gol geliyor mu? Gol geliyor. Ne? Ne? Çizgiden. Abi böyle defansı ama yani. Tövbe estağfurullah. Gol geliyor mu? Hocam penaltı ama ver penaltı mı? Ya bitir hocam, bitir. Bitir hocam. Bitti tamam. Uğraşamayacağım ya. Bir tane gol yiyeceğiz de. Berabere kalacağız da uğraşamam yani. Bu arada düşük hesaplı FC25'te düşük hesabı olan birçok insan beni yenebilir. Çünkü ben çok iyi oynamıyorum dediğim gibi. Kadrom çok iyi. Paket açmayı falan da çok seviyorum ama maalesef çok mükemmel bir oynayışım yok. Hocam bir Osimhen. Oo! Benim öyle gollerim var zaten, kanalıma atmıştım Ronaldo'nun golünü. Hocam. Neyse bir şey yok diye. Ben de her şeyi full diyorum da hep öyle. Sadık'la oynarken de öyle. Çok güzel pas ama. Ama offside değil mi o? Değilmiş. Çok güzel gol. Yapacak bir şey yok kanka. Allah.
Yok. Yapacak bir şey yok ki. Boşluk verdik. Yani offside olması lazımdı aslında da. Anlamıyorum ben şu offside işini ya valla. Thuram'ın koşusu. Thuram. Lilian Thuram. Açtı ortasını. Victor Osimhen. Hocam Bono seni var ya. Tövbe estağfurullah. Şimdi Gareth Bale. Gareth Bale. Ama onu atar. Öyle bir yanlış yapamazsın Gareth Bale karşısında. Öyle bir yanlış yapamazsın sen. Senin öyle bir hakkın yok. Çünkü Gareth Bale oradan affetmez. Ben kötü oynasam bile otomatik bile onu atar yani. Affedersin de yani. Otomatikten daha iyi oynuyorumdur diye düşünüyorum. Schweinsteiger. Osimhen'den Kvara. Kvaratskhelia çok güzel pastı aslında da. Geçmedim. Gareth Bale'den Ronaldo. Ronaldo. Gareth Bale. Ah be Gareth Bale'im be. Alırsın Robert. Bak. Sakın geçirmeyin Immobile'yi. Uğraşamayacağım. Evet. Tamam. Hadi oğlum Lilian Thuram. Çok iyisin oğlum. Yeni transferimiz. Lilian Thuram. Çok iyi vallahi. Osimhen'e mükemmel pas. Victor Osimhen onu kaçırmaz ama Victor Osimhen. Baba. Takımın kaptanı Victor Osimhen. Kvara'dan mükemmel bir ara pası. Osimhen ters ayak. Ters ayak Osimhen. Sol ayak. Mükemmelsin Osimhen. Parası olan alsın, tavsiye ederim. Diğer 103 santraforlara göre zaten mükemmel bir fiyatı var. En ucuz o zaten. Ve Osimhen'in golüyle 3-1. Neyse. Güzel maçtı. Beni izlediğiniz için yalnız için değil yani. <laughs> Çok ama çok ama çok teşekkür ediyorum beni izlediğin için. Like atmadıysan arkadaşım hemen like atıyorsun. Canın istiyorsa tabii ki. Zorlama diye bir şey yok. Canın istiyorsa atarsan mutlu olurum yani. Hepinizi seviyorum. Hype atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. 1000 abone yolunda gidelim. Bu videoyu da 20 like atarsanız 3. video gelecek. Haberiniz olsun diye söylüyorum. Like atanlara, beni izleyenlere, abone olanlara, hype atanlara hepinize çok ama çok teşekkür ediyorum. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.